Aa, bugün tarih kaç? 13 Kasım. Bugün sonuçlar açıklanmış olmalı. Hemen bilgisayarıma gitmeliyim. Tamam. Ning, ning, ning. Ah, seçilmişim. Yay!
Bugün kaç Kasım ya? 13 mü 12 mi bakayım? 13 bakalım. Okey, seçilmişiz. Bana şu an seçilmem önemli değil. Kimlerin seçildiği önemli. Lan bu bizim yan ve karşı komşu değil mi? Ne, ben rahatsız etmeye gidiyorum.
Seçilmişim.
Seçilmişler.
Ben de seçildim.
Biz şimdi komşu grubu mu olduk?
Seçilmişim.
Tamam hadi eve gidip hazırlanalım. İş görüşmesi var şimdi bakayım.
Evet.
Herkes evlerine dağılsın.
<laughs> Çıkıp girdik.
<laughs>
Kızlar şimdi ben Porsche'ımı çıkartıyoruz. Porsche'umda gidiyoruz. Tamam mı?
Tamam. Tamam.
Bir dakika ama Porsche'um iki kişilik, bu yüzden farklı bir Porsche çıkartalım. Bu iki kişilik.
Yok, ben kendi arabamla giderim Kenan.
Tamam Ning Ning gel.
Binemiyorum.
Kanka biner misin?
Güzel bildim.
Tok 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 tok, kapıda kim var?
Oha.
Şu anda kutuplardayım. Ama böyle yerlere çıkıyor. <laughs>
Ben fakir olduğum için arabam yok benim, bisikletim var.
Arabam Dacia, yürüyoruz kızlarınla maç ya. Maç ya. Çok şüpheli.
Wow. İş yeri nerede olacak?
Artık konumu biliyorum.
Sizi bekliyorum.
Artık konumu biliyorum. Deneme bölümünde bilmiyordum. Artık biliyorum ama. Tamam hadi. Gidelim o zaman.
Hadi.
Kızlar bize öyle bir ev verdiler ki bakın.
Vay canına, bu kadar büyük bir iş çıkarmıştım.
Oha. Bir şey diyeceğim. Niye bu kadar küçük bu ev?
Küçük bu ev çok şüpheli.
Abi.
Aman tanrım.
Halüsinasyon görüyor şu an değil.
Çok küçük.
Bir dakika geliyorum.
İkinci ve üçüncü kat benim kızlar.
Şimdi
Bu katı beğenmedim. Üçüncü kat benim.
o zaman tamam, üçüncü kat senin, ikinci katta Ning Ning'in olsun.
Allah razı olsun bir kat verdiğiniz için. Teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Benim 4 ve 5. kat benim.
Tamam.
Pardon, dördüncü katı bakabilir miyim?
Hayır, bakamazsın çünkü söyledim.
O zaman birinci ve üçüncü kat benim.
Oha, Elis.
Okey.
Ben ikinci katımda memnunum artık.
Aslında 4. kat hepimizin olsun çünkü yatacak yer yok.
Yo var.
Ne? Hayır, burası 5. kat benim burası.
Tamam, ben kendi katımı bayıldım.
Okey.
Ama sizin katlara bakmazsam ölürüm.
4. kat hepimizin. 5. kat da benim.
Uf, yoruldum ya.
1. kat da hepimizin bu arada.
Kendi evime gideyim.
Hadi hadi şey var daha, ilk klibe gideceğiz biz, neyi bekliyoruz?
Giyinelim mi konser güzel kıyafetler?
Orada verecekler.
Tamam efendim. Ya babam çok tatlı. Tamam.
Hadi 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 hadi.
Tamam efendim. Ben şu an birinci kata doğru çıkıyorum.
Ben de. Ben zıplayarak gidiyorum. Hadi bekliyorum evimi. Hadi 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 hadi. Çak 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 kapıda kim var? Şu anda küçüklerde.
Eliz bu kimin dansı biliyor musun?
Like Jennie.
Evet. İdolümün dansı.
Arkadaşlar bilin bakalım neredeyiz şu an.
Kız Elis beni 5 dakika beklesene, babaannem yemeğe çağırıyor.
Setteyiz. Bakın. İlk önce bir klip çekiyoruz şu an. İkimizin klibi. Ve evet.
Çok tehlikeli çünkü binanın üstündeyiz.
Evet, aşırı
Ay bakın.
Bismillah, bismillah. Evet, yani izlemeyi unutmuyorsunuz. Değil mi?
Evet. İzlemezseniz bunu size vuracağım.
Evet, izleyeceksiniz dizimizi. Evet, gidiyoruz, tamam. 3, 2, 1, bye. Arkadaşlar şu an Damla bu dansı almaya gitti. Hadi ona bakalım. Bismillah. Düşme düşmedi.
Tekrar çıkmakla uğraş.
Hangi dans o?
Şu
Aldım.
bakın tam şurada.
Aldım.
Şurada. <laughs> Sen nasıl geri çıkacaksın buraya?
Çıkacağım ben, merak etme.
Ben çıkarım.
Ben çıkarım dedim, ben çıkarım.
Ay kaybettim kızı. Şu an bir yere tırmandı. Gözükmüyor. Şu taraflara bakalım bir yerlerde şu an. Uçakla gelip alayım mı seni?
Olur.
<laughs>
İsterim uçağı.
Gel. Neredesin? Dur bekle orada. Anam bir yandan telefon tutup da yapamıyorum. Gel. Evet biz devam edelim arkadaşlar. Şu gezdiğimiz yerlerin kalitelik seviyesi. Şu an ben suyun içindeyim. Bakar mısınız? Yani aa. Şimdi bizim eve gideceğiz. Yalnız bana yaptıkları deseni mükkolu. Tamam şimdi. Tamam. Bye.